Ah, bu hiç, hiç iyi değil. Tutun!
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Buradan yap. Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum. Ha siktir. Geliyorlar. Botları daha küçük. Bak şunlara.
Aldım.
Hey göç herifler. Patronunuza söyleyin kendi hazinesini bulsun. Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
İyi atladın. Ah, büyük gemi, büyük gemi. Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. Önüne geçmelerine izin verme. Nathan! Hey!
İyiyim. İyiyim.
Siktir lan, motor gitmiş.
Ne?
Ben, ben, ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin. Hadi.
Tutun şunları havaya.
Bomba atar. Çantada ileri
Ha siktir.
<laughs> Al sana karma.
Ya gelen var. Sen motor nasıl?
İlerleme var. İşte, işte oldu.
Çalışıyor mu?
Evet, hadi gidelim artık. Doğruca adaya sür. Evet, kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum. Sıkı. Kurtul şunlardan.
Elimden geleni yapıyorum. Nathan çabuk.
Sıkı tutun.
Sağındalar. Dikkat, dikkat.
Ya siktir.
Nathan!
Nathan. Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Ne yaparsam yapayım. Kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Sam.
Gördüm seni. Çevresinden yukarıya. Ah. Ah, çok kaygan. Pekala. Sessizce ve çaktırmadan. Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, e, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler peder.
İyi geceler Rahibe Catherine.
O pencereye ulaşmam gerek. Hadi ama. Git artık rahibe.
Rahibe Catherine!
Ah, ay aksi.
Ah, Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısınız?
Geliyorum peder.
Hadi.
Çok az kaldı. Sen?
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu.
Ee?
Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar, tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Hı hı. Çok güzel atlayış.
Hadi, hadi. Hı. Tanrım, çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım. Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Ah, suçluluk hissetmek istemiyorum. Bu tarafa. Evet, yaklaşıyoruz. Ah, kolay oldu. Hadi. Kahretsin.
Açık bırakmamışsın.
Şey, açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Eh, boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel. Şimdi seyret.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bunu daha önce yaptın mı?
Ee, bir iki defa.
İşte hadi. Sıra sende.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız. Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Oh, oh.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Ah!
Tuttum. Ah, ah, oh, işte. Abartmaya gerek yokmuş.
Evet. Hiç yokmuş.
Yanımdan uzaklaşma. Havalı ama ha.
Evet, ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Hey, bir atlayış geliyor.
Tamam.
Tamam. Tam ortasından. Yavaşça ve dikkatlice.
Ah!
Aman be. Bu günah mıydı? Bence günahtı. Hazır mısın Tarzan?
Evet.
Buyur öyleyse. Aman tanrım, Nathan! Hey, Çan Kulesi'nden hadi.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Pekala, hemen köşeyi dön. Güzel manzara ha?
Evet. Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Eh, az çok diyelim. Burada bekle ve beni izle. Oo, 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 oo.
Sıra sende.
Pekala, yapabilirsin. Yapabilirsin.
Tamam başla hadi. Fazla düşünme yeter.
Lanet olsun. Ah!
Aa, tuttum. Hadi. Hadi.
Başardım.
Evet. Başardın tabii. Hadi beni takip et. Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım. Oh! Tamamdır.
Şimdi de aşağı.
Ah.
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Ah. Pekala.
Nasıl buldun? Ha?
Vay, iki yüz elli C C'lik mi aldın?
<laughs> iki yüz elli mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu beş yüz C C ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Eh, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs> uh. Acabemos con esto.
Başlayalım.
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
Dale.
¿Te gusta esto? ¿Mm? ¡Elimínalo! A ver cómo te sales de esto.
¡Vuelve ahí!
¿Qué tal esto?
Bıraksana.
¡Agárrenmelo!
Bu nasıl ama?
¡Lucha como un hombre!
Pekala. Bunu sen istedin.
¡Toma esto, pendejo!
¡Vuelve ahí! Neredesin şimdi?
¡Ja!
Dale una paliza.
Esto es por meterte con nosotros.
Derrota ese gringo, amigo.
Sí, Gustavo.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
Sí, Gustavo. Hadi. Siktir.
Te voy a matar, come mierda. Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Çekilsene be.
¡Ya basta!
¡Cierren este lugar! ¡Todos!
¡Ja!
¡Regresen a sus celdas! Ne oluyor be?
Ayrılın salaklar.
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria. Callayo.
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım. Gracias.
Kalk hadi.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum ha. Ah, hey, hey. Tamam, sakin ol. Ah. Tamam, sakin ol.
Es por tu culpa.